Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. C Sharp ile DevExpress'te İş Takip Projesi serimizin yanılmıyorsam yirmi altıncı dersini gerçekleştireceğiz bu derste. Hemen kontrol edelim. Evet, en son personel güncelle, güncelledik. Bu dersimizde personel istatistiklerini yapacağız. Şimdi personel güncelleme kısmında küçük bir şey kalmıştı. Şurada lookup edit'in e, verisi gelmiyordu. Onun için şöyle yapacağız. Lookup edit bir nokta text diyeceğim. Lookup edit'in text kısmına departmanı aktarmayı deneyeceğiz. Önce bununla başlayalım. Bir bakalım burası geliyor mu? Burası gelirse ona göre diğer işlemlerimizi de gerçekleştiririz. Bir görelim bakalım burayı. Bekliyorum formun yüklenmesini. Şimdi formumuz yüklendi. Personellerden personel listesine tıkladım. Burada bakın bu şekilde tıkladım. Müdür yardımcısı, staj, işte ondan sonra e, insan kaynakları vesaire şeklinde verilerimiz geliyor. Gördünüz mü bu şekilde? Tekrar üstüne tıkladığım zaman burada güncelleme yapabiliyorum. Şimdi görsel kısmını farklı bir şekilde güncelleyeceğiz. Ondan dolayı görsel kısmı şimdilik kalsın. Bu dersimizde istatistikleri yapacağız. Şimdi şu ana formun e, şu sekmelerinin tamamını yapmak istiyorum. Departmanlarda mesela istatistikleri atladık. Burada ben istatistikleri yapacağım. Sonra firmalara geçeceğim. Yeni firma ekleme işlemini e, falan bu kez grid kontrol üzerinde gerçekleştireceğiz. Burada sağ tarafa bir text box menüsü oluşturmayacağız. Onun yerine gridler kullanacağız. Şimdi personel istatistikleri için bizim bir forma ihtiyacımız var. Hemen yeni bir tane form ekliyorum projeme. Yeni bir Windows formu. İsmi arkadaşlar F R M personel istatistik. Personel istatistik isminde bir tane form oluşturdum. Şimdi bu formu diğer formlarla aynı boyuta getirelim. dokuz yüz seksen beşe üç yüz seksen beşmiş. Aynı boyutu yakalayalım burada da. Tamamdır. Text kısmında personel istatistikleri yazsın. Bu da tamam. Daha sonra ismini değiştirelim şuradan. B T N personel istatistik olsun. Personel istatistik butonuna çift tıkladım. Şimdi buraya komutlarımı yazacağım. Şuraya olduğu gibi ben kopyalıyorum. Geldim yapıştırdım. Burası F R M üç olsun. F R M üç ve F R M üç. Hangi formlar çalışacak? F R M personel istatistik çalışacak. Burası da aynı şekilde F R M personel istatistik olacak. Tamamdır. Şimdi istatistik formunun tasarımını beraber gerçekleştirelim. Bu formu kapatıyorum. Şurayı da kapatıyorum.
İstatistik formunda benim istediğim şey arkadaşlar, paneller üzerinde şöyle renkli bir alan oluşturmak. Nasıl bir alan? Hemen göstereceğim. Bunun için DevExpress'in kendi e, layout ile ilgili bir aracı da var. Tile Control muydu? İsmini hatırlayamadım. Birazdan, yani ilerleyen derslerde ona da değiniriz. Ama ben burada normal paneller kullanacağım. Bir tane panel ekledim. Bu Windows Form paneli mi? Evet, Windows Form paneli. Tamam. Şimdi bu panelin içine bir tane label control ekleyeceğim. Bir label control ekledim. DevExpress'in kendi paneli var mı burada? Panel kontrolü var aslında. Bu panel kontrolü kullanabiliriz. DevExpress'in kendi panelini kullanalım. Şu label kontrolü şuraya alalım. Bunu sildim. Geldim. Şimdi bunu şu şekilde şuraya dahil ettim. Biraz da büyütüyorum şöyle. Tamamdır. Bu şekilde kalsın. Daha sonra burada istatistiğin e, değeri yazsın veya açıklaması yazsın. Altında da değeri yazsın. Tam tersi de olabilir. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Toplam personel sayısı dedim. Toplam personel sayısı. Bunun fontunu değiştireceğim. Mesela toplam personel sayısı için font değeri işte on dört punto veya on altı punto olsun. Tamam dedim. Burada toplam personel sayısı kalsın. Ondan sonra şunu kopyaladım, yapıştırdım altına. Burada sıfır yazsın. Bu sıfır daha büyük bir puntoyla yer alsın. Mesela kaç punto? yirmi iki punto gibi. Tamam mı? Bu şekilde <clears throat> kullanacağız. Şunu da biraz daha sağa alalım. Tamam. Biraz daha ortalamış olduk. Güzel. Şu anda hiçbir şey ifade etmeyebilir sizin için ama bunu renklendirdiğimiz zaman çok güzel olacak. Bunu kopyaladım, yapıştırdım. Şuraya iki. Şimdi bunu üç sıra yapalım. Bir tanenin boyutunu ayarlayalım. Bir tanenin boyutunu ayarladıktan sonra diğerleri çok daha kolay olacak. Şimdi şöyle yapsak, bunu kopyaladım, yapıştırdım. Şöyle iki, bir tane daha yapıştırsam. Şöyle, pardon, şunu alalım. Bu da üç olacak. Güzel. Üçlü yapabiliriz bunu. Şimdi bu üçünü de seçtim. Bu üç paneli de seçtim. Bunların size'ı yüz on dört piksel. yüz on dördü biz yüze düşürsek, yüze düşürdüğümüz zaman biraz da yukarı taşıdığımızda daha e, somut bir şekilde oturacaktır diye düşünüyorum. Tamam, biraz daha iyi. Şu sıfır burada kalsın. Şimdi deneyelim bakalım. Şu anda nasıl oldu bir görelim. Şu anda böyle çok e, zihninizde canlandıramayabilirsiniz. Hocam ne yapıyorsunuz sistem olarak diye. Bittiği zaman, bu form bittiği zaman göreceksiniz ne yaptığımızı. Şimdi personellerden personel istatistiklerine tıkladım.
Aslında şurada da epey bir boşluk bırakmışız. O boşluğu da biraz daha ee, bir bakayım, şöyle bir tık daha şuraya aşağı alırsak, şurayı da bir tık daha aşağı alırsak sanırım böyle daha iyi gibi. Bunları birer piksel daha büyütsek, mesela yüz piksel, yüz iki piksel yapsak, hatta yüz beş piksel yapsak çok mu büyüdü? yüz beş piksel, şöyle bunu bir tık aşağı alacağım. Bunu da bir tık daha aşağı. Sanırım daha iyi gibi duruyor. Şu sıfırı da tam şuraya çekelim. Bir kez daha kontrol edelim. Bir kez daha kontrol sağlayalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Personeller, personel istatistik. Tamam, güzel. Şimdi daha iyi. Ondan sonra şimdi ben şunları siliyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Geldim. Şunu kopyaladım, yapıştırdım. Şurası iki. Burası üç olacak. Burası üç. Yapıştırdım. Burası dört. Şimdi bunları biraz büyütmek gerekecek ya da e, aralarındaki boşluğu açmak gerekecek. Yoksa sığmayacak buraya. Şunları şöyle kopyalıyorum hepsini. Üçünü de kopyaladım, yapıştırdım. Tamam. Bir kere daha yapıştırdım. Burası da tamamlanmış oldu. Güzel. on iki tane oldu. Fena değil. Ee, iyi duruyor. Şunu kopyalayalım. Yapıştırdım. Bunu da aldım. Şöyle şuraya bıraktım. Tamamdır. Şimdilik fena durmuyor. Bir kere daha çalıştıralım. Bir bakalım nasıl oldu. Bunu renklendireceğiz. Renklendirdiğimiz zaman çok daha güzel olacak burası. Şimdi bekliyorum yüklenmesini. Personel istatistik dedim. Tamamdır. Tam istediğim formatı burada yakalamış oldum. Şu sağ tarafta birazcık boşluk kaldı. Ee, bunun farkındayım. Yani bunu tolere etmek için de isterseniz hepsini bir tık daha büyütebilirsiniz. Ee, şöyle çok az büyütelim. Tamam. Daha bir tık daha büyütelim. Tam istediğimiz formatı yakalayalım. Tamamdır. Şimdi sanırım daha iyi gibi duruyor. Tamam, güzel. Bunun üzerinden devam edeceğiz. Şimdi bunları renklendireceğiz. Bunlar renklendiği zaman çok daha güzel bir formata sahip olacak. Şu anda renkli olmadığı için çok bir şey ifade etmiyor. Gelecek derste e, bunları renklendireceğiz ve bunların, yani şu panellerin her biri bir istatistik tutacak. Mesela bir tanesi toplam personel, bir tanesi aktif iş sayısı, bugün biten iş sayısı, ondan sonra e, işte ayın elemanı, en çok iş alan departman, mevcut departman sayısı gibi böyle Entity Framework'ün LINQ tarafındaki sorgularını da değerlendirerek bol bol örnek e, komut bloğu yazacağız ve bu komut bloklarıyla istatistikleri çekip bir yandan da Entity Framework'taki bilgimizi tazeliyor olacağız. Bu kadar. Devam edeceğiz.